Elinizde bir tane Android telefon var. Fakat Game Turbo'sundan tamamıyla memnun değilsiniz. Yani artık şöyle güzel Android için bir Game Turbo arıyorsunuz fakat bulamıyorsunuz. Bu videoda sizlerle birlikte Android telefonlar için en iyi Game Turbo uygulamasını göstereceğim. İçinde satın almalar vesaire olabilir ama kesinlikle kesinlikle şu anki piyasada bulunan hem performans olarak hem de tasarım olarak işinize yarayacak Game Turbo'yu göstermeye çalışacağım. Eğer ki video hoşunuza giderse de beğenmeyi de unutmayın. Haydi gelin Game Turbo'yu ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Tekrardan merhaba. Şimdi size hızlı bir şekilde telefonunuzu hızlandırmak için iki tane oyun hızlandırıcı göstereceğim. Bunların dışında bir tane daha program ve birkaç ayar daha göstereceğim. Bunların sayesinde oyun konusunda telefonlarınız kesinlikle biraz daha hızlanmış olacak. Şimdi hızlı bir şekilde indirdiğim uygulamaları göstermek istiyorum. Game Booster. Game Booster'ın özelliklerine baktığımız zaman başta gelişmiş bir uygulama değil gibi geliyor. Ama gerçekten telefonunuzu çok fazla bir şekilde hızlandırabiliyor. Burada normal sıcaklığı gösteriyor. Bunun dışında internet M S'inizi gösteriyor. Hızlandırma ve soğutma var. Bunlara bastığınız zaman telefonunuz yine hem hızlandırılıyor hem de soğutmak istediğiniz zaman. Tabii ki de gerçekten soğutmuyor ama yani oyun oynarken de ısınmasını engelliyor. Diamond kısmında Gaming Mode ve Benchmark yeri var. Gaming Mode biraz daha orta düzey telefonu hızlandırıyor ve bunu bir tane üzerine tıkladığınız zaman reklam izleyerek açabiliyorsunuz. Ve Benchmark var. Benchmark da telefonu tamamıyla zorluyor. Gerçekten telefonun hızlandığını hissedebiliyorsunuz. Bu ikisini kesinlikle açmanızı öneriyorum. Devam edelim. F P S indikatör var. F P S indikatör sayesinde de F P S'inizi görebiliyorsunuz. Burada diğer uygulamaların üzerine gösteri izin vereceksiniz başta. F P S'i de bu şekilde bunu açıp görmeye başlayabilirsiniz oyunlarda. Yani kesinlikle Game Booster en çok önerdiklerimden bir tanesi. Fakat bunun dışında sadece bununla bitmiyor. Başka bir tane daha uygulama var. Uygulamayı da şimdi size göstereceğim. Hemen şuradan oyun güçlendirici diye bir tane uygulama var. Hatta sağ tarafta da F P S değerini görüyorsunuz. Game Booster'ın F P S göstergesi burada. Oyun hızlandırıcıya giriyoruz. Şimdi burada hızlandır var, ultra hızlandırma var ve G F X aracı var. Öncelikle burada F P S meter var. F P S meter'ı aktif etmek için bunu indirmeniz gerekiyor ama bence daha deminki uygulamanın F P S göstergesi daha iyi. Şimdi burada hızlandıra bastığımız zaman normal bir hızlandırma yapıyor ama çok çok büyük bir hızlandırma yapmıyor. Bu şekilde gerçekten telefonu hızlı bir şekilde hızlandırmak için birkaç ayar yapıyor. Ultra hızlandırmaya girdiğimiz zaman burada yine performans artışını çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Fakat bunları da açmanız için ultra hızlandırma ve ultra soğutucu birer tane reklam izlemeniz gerekiyor. Bunları da isterseniz ya satın alırsınız ya da reklam izleyerek halledersiniz. Zaten bir kere reklam izledikten sonra direkt halloluyor. Yani reklam izleyerek de aslında yapabilirsiniz. Yani bu iki Game Booster kesinlikle ve kesinlikle işinizi her türlü görecektir.
Videoyu burada kısaca bölmek istiyorum. Siz de ek kazançlar elde etmek istiyorsanız bunu Binomo ile birlikte yapabilirsiniz. Artı olarak Binomo G T çekilişi bulunuyor. Bununla birlikte iki yüz yirmi dolar ya da üç bin sekiz yüz T L olarak işlem yaparsanız çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. iki hafta sürecek. İlk hafta dört tane MacBook, İkinci hafta yine dört tane MacBook, ikinci haftanın sonunda bir tane motosiklet verilecek. Artı olarak R N Donanım kodu ile birlikte siz de ilk kez kayıt olursanız yüzde yüz depozito alabilirken ayrıca Binomoto G T çekilişinden de daha fazla kazanmaya hak kazanabiliyorsunuz.
Şimdi sizinle martingale stratejisiyle birlikte kazanç elde edeceğiz. Öncelikle seçtiğiniz para birimiyle birlikte ardından seçtiğiniz zaman aralığında ve seçtiğiniz tutarlarda yatırım yapıyoruz. Ben burada grafik aşağıda olacak diyorum ve bekliyorum. Gördüğünüz gibi para direkt hesabıma geçti. Şimdi burada iki katını çıkartıyoruz. altı bin yapıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi grafiğin yine yukarıda mı aşağıda mı kalacağını seçiyoruz. Ben aşağıda kalacak diyorum ve bekliyorum. Şu an gördüğünüz gibi sekiz bin dört yüz T L hesabıma geçti. Martingale stratejisiyle birlikte eğer ki ilk elde kaybetseydim diğer oynadığım hesapta iki katını yaparak tekrar burada kazanıyorum ve kaybettiğim kazançları tekrardan geri alıyorum.
Yardım merkezinden yedi yirmi dört Binomo ile iletişime geçebilirken bonuslar kısmından faydalanıp daha fazla kazançlar elde edebilirsiniz. Son işlemlerinizi yine son işlemler kısmından görebilirken bakiye yatırma ve çekme işlemlerinde hızlı para, Visa, Mastercard ve diğer kripto paralar vesaire hepsini kullanabiliyorsunuz. Bunlar da hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Binomo artı on sekiz bireyler için geçerlidir. Siz de bin dolarlık demo hesabıyla birlikte kazançlar elde etmek istiyorsanız aşağı taraftaki linke tıklayabilirsiniz. Haydi gelin tekrardan videoya geçelim.
Şimdi Game Booster'la her şey bitmiyor çünkü Game Booster asıl ana şey değil. Telefonun ön bellek kısmı doluysa gerçekten donma ve kasma yaratacaktır. Bunun için C C Cleaner uygulamasını indiriyoruz. Tamamıyla baştan aşağı telefonunuzdaki bütün ön bellekteki ve gereksiz dosyaları silebiliyor. Bu uygulama en çok beğendiğim uygulamalardan bir tanesi. Kırk nokta yedi gigabayt depolama alanı kazanın diyor. Buradan başlayın diyor. Hemen tıklıyoruz. Tarama bitti. Devam diyelim. Şimdi burada depolama alanı kazanın diyor. Sonuçları gör diyelim artık. Burada küçük resimler, artık dosyalar, görünür ön bellek, uygulama verisi, Telegram'ı burada direkt silin zaten. Bunun dışında indirmeleri kesinlikle tıklamayın. Burada gereksiz ve gerekli olan uygulamalar vesaire vardır ya da dosyalar. Onun için burayı kesinlikle ellemeyin. Ön bellek vesaire yine burada gözükecektir. Büyük eski dosyalar burada gözüküyor. Bunun dışında yani bu şekilde uygulama verilerinden tutun diğer bütün her şeye kadar verilerinizi silebiliyorsunuz ve gerçekten telefonunuzun hızlandığını hissedebilirsiniz. C C Cleaner'ı tamamıyla kesinlikle, yani sponsorluk videosu falan değil zaten, kullanmanızı öneriyorum. Şimdi devam ettiğimiz zaman burada eğer ki sizin telefonunuzda böyle bir şey varsa, güç, dengeli performans, yani performans modu diye bir şey varsa burada kesinlikle oyunları oynarken performans modunu alıyoruz. Çünkü performans modunu aldığımız zaman telefon biraz daha hızlanıyor fakat batarya konusunda biraz daha kötüleşiyor. Yani batarya biraz daha hızlı bitiriyor. Eğer ki performans modu varsa kesinlikle ve kesinlikle bu modu oyunları oynarken açın. Ayrıca bunu ses kaydı aldığım telefonda göstereceğim. Şimdi benim RAM'im burada altı gigabayt fakat iki gigabayt sanal RAM ekleyebiliyorum. Bu telefonda yok, güncellemeyle birlikte gelmedi ama bu Redmi Note dokuz S Özelliğinde altı artı iki gigabayt olarak iki gigabayt sanal RAM geldi. Sanal RAM özelliği de telefonunuzda varsa sanal RAM'i kesinlikle ve kesinlikle aktif ediyorsunuz. Artı olarak devam ettiğimiz zaman ayarlar kısmına girelim yine. Ayarlar kısmına girdikten sonra siz de geliştirici seçenekleri aktif etmeniz gerekiyor. Geliştirici seçenekleri aktif ettikten sonra en alt tarafta neredeyse o taraflarda bir yerlerde olması lazım, tam hatırlamıyorum. dört x M S I zorla kısmını aktifse kapatın. Çünkü bu biraz daha telefonunuzun oyunlar konusunda zorlanmasına neden olacaktır. Ama yüksek bir telefonsa görüntü kalitesi için kesinlikle kesinlikle açabilirsiniz. Bunun dışında daha göstereceğim başka bir şey bulunmuyor. Bu ayarları yaparsanız zaten telefonunuz hem oyunlar konusunda hızlanmış olacak hem de hızlı bir şekilde oyunlarınızı oynayabileceksiniz. Siz de daha birçok bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.